Merhaba Oğlak Burçları. Açılımınıza bilge kartlardan sizin için bir kart seçerek başlıyorum. Bu kartı açılımın sonunda bakacağız. Evet, buna horoskop açılımı diyebiliriz. Çünkü horoskoptaki evleri dikkate alarak e, yapıyorum bu açılımı. Tabii ikiye bölüyorum çünkü çok uzun sürüyor e, on iki tane e, kartı yorumlamak. E, şimdi ilk kart dolayısıyla sizin bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Şimdi belki de bakın sizi usta, uzman e, görüyor e, olabilir. Çevrenizdeki kişiler sizi çok takdir etmiş, beğenmiş e, olabilirler. Bunu duymuş olabilirsiniz. E, tabii ki buradan e, hani bilginizin, becerinizin ya da yeteneklerinizin e, kullanılmasıyla, yani bunları kullanarak e, belki de bazı şeyler ortaya çıkartmışsınızdır. E, bunlar çok beğenilmiştir, takdir edilmişsinizdir. Popüler, çok ilgi çekici bir konu da olabilir bu tabii ki. Ama tabii burada sizin davranışlarınız, sözleriniz vesaire bunlar da tabii ki beğenilmiş olabilir. Burada tabii tavsiye konusu kendinizi her zaman öğrenci pozisyonda hissedin. Her ne kadar beğeniliyor, hayranlık duyuluyor belki de takdir ediliyor olsanız da bunun devam etmesini istiyorsanız kendinizi geliştirmeniz için ego yapmadan burada tabii ki kendi değerinizi de kabul ederek ama kendinizi geliştirme, yeni şeyler öğrenme ile ilgili olarak hep kendinizi öğrenci pozisyonunda görmelisiniz diyor Tılsım üçlüsü. Belki de tabii bir konuyu değerlendirmek için üç kişinin bir araya gelmesi gibi bir durumu da anlatır aynı zamanda. Belki de üç farklı bakış açısına ihtiyaç vardır. Bir konu iki kişiyle halledilemiyordur mesela. Artık belki de bir uzman kişinin konuya dahil olarak sonuçlanması gerekiyordur bu konu. Böyle bir durumda söz konusu olabilir tabii ki. Yani sonuç olarak bir görevi siz en iyi şekilde e, tamamlamışsınız. Yani böyle bir e, durum e, yaşanmış olabilir. Gelelim ikinci karta. Burada para ya da diğer fiziksel konulardaki gündeminizi görmüş olacağız. Tılsım onlusu.
Şimdi gayet pozitif bir bakış açısına sahip olduğunuz bir zamanı anlatıyor. Yani burada belki de şu ana kadar yapmış olduğunuz e, girişimlerin e, oldukça isabetli olduğunu görmüşsünüzdür. Hani kaçırdığınız bazı fırsatlar da vardır ama hani siz onlara kafayı takmıyorsunuzdur. Yani burada dediğim gibi kaybettiklerinize değil, sahip olduklarınıza odaklı olduğunuz ve bunlardan kaynaklı kendinizi ne kadar şanslı hissettiğiniz bir zamanı, zenginliği burada rahatlığı, refahı anlatan kartlardan bir tanesidir. Hani durumumuz öyle çok da parlak olmasa bile yani yine de şükretme ile ilgili konuları ifade ediyor. Ve madem kendinizi bu şekilde hissediyorsunuz, e, imkanlarınızı başkalarını desteklemek için, onlara yardımcı olmak için de kullanın diyen kartlardan bir tanesidir. Yani benim yapacağım yardımdan ne olur, ne olur ki yani e, dememelisiniz burada. Çünkü bu önemli bir fark yaratabilir. Yardımlaşmak önemlidir ve dediğim gibi e, burada çok büyük öneme sahip olabilir e, diyor Tılsım Onlusu. Gelelim üçüncü karta. Burada iletişim konularındaki gündeminize bakmış olacağız. Bu konularda belki bir erkek ön planda olabilir, bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. kırk yaş civarında daha büyük erkekleri ifade ediyor kral kartları. Şimdi Tılsım Kralı aynı zamanda tabii ki çok uzun zamandan beri çok istediğiniz bir şeyin ya da planladığınız bir şeyin nihayet artık e, uygulanabilir olduğunu söylüyor. Yani bununla ilgili artık belki de e, adım atabilirsiniz. Yani bu konu e, bir şeyleri inşa etme, oluşturma, güncelleme, tamir etme e, gibi konuları da ifade ediyor olabilir. Şimdi burada sonuç odaklı olmamalısınız diyor. Daha doğrusu bir an önce bitireyim enerjisiyle işe başlarsanız eğer burada sonuç sizi tatmin etmeyecek diyor. Sürecin farkında olmalısınız. Kullandığınız yollara, yöntemlere dikkat etmelisiniz diyor burada. Bunlara ne kadar dikkat ederseniz sonuç da sizi o oranda memnun edecek diyor Tılsım Kralı. Yani burada tabii tarotun son kartı olduğu için yani çok uzun zamandan beri çok istediğiniz bir şeyin artık nihayet olabileceğini de söylüyor ayrıca. Evet, gelelim dördüncü karta. İstekleriniz ya da ailenizle ilgili konular, gün konular ve tavsiye konusuyla ilgili olacak. Şimdi burada da kılıç altılısını görüyoruz. Şimdi burada bakın bir yerden ayrılmak ya da bir kişiden ayrılmak olabilir. Ee, mesela yeni bir şehre taşınırsınız, yeni bir e, eve taşınırsınız. Böyle bir durumu da anlatıyor olabilir ama bunun haricinde hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem, yeni bir uygulama denemek zorunda kalabilirsiniz. Yani burada sizin tercihiniz değil bu. Eski koşullarınız devam edip gitsin istiyorsunuz ama bir koşul değişikliği var burada siz istemeseniz de.
Aslında içten içe bu değişikliğin olması gerektiğini de biliyorsunuz ama hani bir alışkanlık var. Ondan kaynaklı bu değişmesin istiyorsunuz. Fakat siz huzura doğru gidiyorsunuz diyor burada. Hani var olan e, durumunuz aslında biraz yıpratıcı olabilir. Hani sinirinizi bozan ya da kalbinizi kıran bazı şeyler oluyordur burada. Ama siz bunları e, hani kanıksamışsınızdır, e, kabul etmişsinizdir. E, fakat e, bu yeni koşullar siz istemeseniz de çok daha iyi olacak. Hani bir fırsatını bulursam hemen geri döneyim diye bir mail içerisinde olabilirsiniz. Fakat öyle bir şey olsa bile yeniden bu yeni koşullara dönmek durumunda kalabilirsiniz. O yüzden hani burada istekleriniz, e, yani istekleriniz ne olursa olsun aklınız, mantığınız daha ön planda olarak e, bu durumu bir an önce kabullenmelisiniz diyor. Gelelim diğer karta. Burada da aşk ya da duygusal konulardaki gündeminiz. Yani şimdi burada bakın ani bir gelişme olabilir. Bir haber alabilirsiniz beklemediğiniz bir zamanda. Burada bir heyecan, bir telaş hakim olabilirse ne yapacağınızı bilemezsiniz mesela burada. Şimdi öyle bir durum söz konusu olursa da diyor ki geçmişi hatırlayın. Mutlaka buna benzer bir şey olmuştu ya da aynısı olmuştu belki de. O zaman ne yaptığınızda işe yaramıştı. Şimdi de bunu uygulayın, yine işe yarayacak, merak etmeyin diyor. Ama tabii burada aynı zamanda heyecan ve telaşla e, birlikte biraz da sinir bozucu bir durum söz konusuysa eğer, hani istenmeyen e, belki de bir durum e, söz konusuysa eğer, e, o zaman da burada demek ki yine bakın burada kılıç altılısıyla yan yanalar zaten. E, burada acaba değiştirilmesi gereken bir şey mi var? Bunun üzerine bir düşünmelisiniz diyor. Yani size belki de zor geliyor. Çünkü birçok şeyi belki de göze almak zorundasınız. Yani belki de partnerinizin e, burada kızması, kırılması vesaire, yani bunları da belki de göze almanız gerekiyor ama sonuç olarak siz neyin e, yapılması gerektiğini burada e, içten içe biliyorsunuz. Artık bunu daha fazla ertelemeyin e, ve bunu e, çözmelisiniz diyor. Yani artık ne yapılması gerektiğini siz zaten gayet net bir şekilde görüyorsunuz. Ama dediğim gibi hani göze alamadığınız için o değişimi yapamıyorsunuz. Fakat artık yapmalısınız diyor. Evet, gelelim diğer karta. Burada da sorumluluklarınızla ilgili gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. İmparator kartı çıkmış. Şimdi burada belki de kendinizi net bir şekilde ifade etmeniz gereken bir süreç yaşanıyor olabilir. Bakın. Ee, belki de yine bir haber alabilirsiniz. Burada bir gelişme olabilir sorumluluklarınızla ilgili olarak. Ee, ve Burada siz eğer kendinizi net bir şekilde ifade edebilirseniz, yani tahmin etsinler diye beklemeyin ya da zaten olması gereken şeyleri onlar biliyorlardır demeyin, unutmuş olabilirler, tahmin edemiyor olabilirler. Burada iletişimi tavsiye eden kartlardan biridir İmparator kartı ve kendinizi siz net bir şekilde ifade edebilirseniz sağlam bir temelde oluşturacaksınız. Birbirinizi çok daha iyi tanıyacaksınız. Burada beklentiniz nedir sizin? Neyi seversiniz, neyi sevmezsiniz ya da neyi önemsersiniz, neyi önemsemezsiniz. Yani bunların belki de net bir şekilde anlaşılabilmesi için de bu gerekli diyor. Bunu yapabilirseniz çok daha iyi olur ve burada bakın siz ifade ettiğiniz halde bazı şeyler yapılmıyorsa da duygusal tepkiler vermeyin. Hani imparator dediğiniz kişi öyle bir şey yapmaz ki. Yani ne istiyorsa bunu söyler, büyük oranda yerine getirilir ama yerine getirilmiyorsa bunun mutlaka bir sebebi vardır diye düşünür. Yani siz de böyle düşünmelisiniz. Belki de kendinizi ispat etmeyle ilgili yeteneklerinizi, becerinizi, bilginizi belki de ispat etmeyle ilgili bir fırsatla karşılaşmış olabilirsiniz. O yüzden bu gözlerle bakmalısınız. Duygusal tepkiler vermemelisiniz diyor İmparator kartı. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Çok istediğimiz bir şeyi çok çabalarsak yaptırabiliriz. Ya bizi birbirimizden uzaklaştıran şeyse bu, yine de o kadar ısrarcı olur muyuz? Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.